Bu videomuzda sizlere okullarda detaylıca anlatılmayan Atatürk'ün soyundan ve Atatürk'ün akrabaları ile olan ilişkilerinden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Osmanlı İmparatorluğu fethettiği yerlerde kültürel olarak varlık sağlamak amacıyla Anadolu'nun çeşitli yerlerinden Türk aileleri bu bölgelere yollamaktaydı. Böylelikle ilgili yerleri kültürel olarak da fethediyordu. Buna genel itibariyle iskan politikası denilmekteydi. Fatih Sultan Mehmet döneminde en yoğun iskan politikası uygulanmıştır. Karamanoğlu ve Aydınoğlu Beyliği Osmanlılar tarafından ele geçirildiğinde bölgedeki Türk yörükler zamanla Yunanistan, Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan, Eflak, Boğdan ve İstanbul'a yollanmıştır. Böylelikle hem Anadolu'daki Türkmen yörüklerin ayaklanması engellenmiş hem de Balkanlardaki topraklar güvence altına alınmıştır. Bu bölgelere göç ettirilen kişilere evladı Fatihan yani Fatih'in evlatları denilir. Şimdi buraya yerleşen evladı Fatihanlar kimmiş? Hep beraber inceleyelim ve sözde tarihçilere gerçekleri bir kere daha haykıralım. Atatürk'ün babasının soyu Anadolu'nun Türkleşmesinde çok katkıları olan Kızıl Oğuzlardan gelmektedir. Bu yörük topluluğu Anadolu'nun belli bölgelerinde hala varlığını sürdürmektedir. Kaynaklara ve anlatılanlara göre bugünkü Makedonya'nın Debre beldesinin Kocacık köyü Atatürk'ün atalarının topraklarıdır. Ali Rıza Efendi'nin babasının adı Kızıl Hafız Ahmet Efendi'dir. Annesinin adı Ayşe Hanım'dır. Kızıl Hafız Ahmet Efendi'nin Kızıl Hafız Mehmet Efendi ve Nimeti Hanım adında kardeşleri vardır. Aile bir süre sonra Selanik'e taşınmıştır. Ali Rıza Efendi 1841 yılında dünyaya gelmiş, Mustafa, Hatice, Nimeti ve Emine adında kardeşleri vardır. Mustafa bebekken düşerek hayatını kaybetmiştir. Ondandır ki Ali Rıza Efendi oğluna Mustafa adını vermiştir. Atatürk'ün dedesi ve amcası okur yazar ve eğitimlidir ve dini bilgileri sebebiyle öğretmendirler. Tarihçi Enver Behnan Atatürk'ün kardeşi Makbule'ye babanız nerelidir diye sorduğunda Makbule'den şu yanıtı almıştır. Babam Ali Rıza Efendi yerli olarak Selaniklidir. Kendileri Yörük sülalesindendir. Annem de her zaman Yörük olmakla gurur duyardı. Bir gün abime Yörük nedir diye sordum. Bana yürüyen Türklerdir dedi. Ruşen Eşref ise bu konuyla ilgili anılarında şunlardan bahsediyor. Atatürk çok kere benim atalarım Anadolu'dan Rumeli'ye gelmiş Yörük Türkmenleri derdi. İlk Konya Milletvekili Naim Hazım Onat da dil çalışmaları dolayısıyla Atatürk'ün sofrasındayken Atatürk'ün kendisine şunları söylediğini paylaşır. Konya benim dedelerimin öz vatanıdır. Onlar Rumeli'ye Anadolu'dan göçmüşlerdir. Bunun Konya olduğu söylenir. Şimdi Atatürk'ün babasının soyuna, amcası ve kuzenleri ile olan ilişkisine bir virgül koyup annesinin soyuna bakalım.
Zübeyde Hanım'ın soy bilgilerinde Ali Rıza Efendi'den daha eskiye gidebilmekteyiz. Zübeyde Hanım'ın ataları da Konya Karaman'dan iskan politikası sonrası Vodinya'ya bağlı Sarıköy'e yerleşmişlerdir. Konya'dan geldikleri için kendilerine Konyarlar Yörükleri denilmektedir. Aile daha sonra Langazya'ya, oradan da Selanik'e göçmüştür. Zübeyde Hanım'ın dedesinin babasının adı Molla Hasan'dır. Dedesinin adı İbrahim Ağa'dır. Anneannesinin adı Ematullah Hanım'dır. Zübeyde Hanım'ın babasının adı da Sofuzade Feyzullah Efendi'dir. Annesinin adı Ayşe'dir. Anneannesinin adı Molla Emine Hanım'dır. Feyzullah Efendi 3 evlilik yapmış, ilkinden Hüseyin, ikinci evliliğinden Zehra ve Hasan, üçüncü evliliğinden ise Zübeyde Hanım dünyaya gelmiştir. Ali Rıza Efendi öldüğünde Zübeyde Hanım ve çocuklarının gittiği çiftliğin kahyası Zübeyde Hanım'ın büyük abisi Hüseyin Ağa'dır. Zübeyde Hanım Yörüklükle ilgili şunlardan bahsetmiştir. Bizim esas soyumuz Yörüktür. Buralara Konya, Karaman çevresinden gelmişiz. Büyük babam Feyzullah Efendi'nin büyük amcası Konya'ya gitmiş, Mevlevi dergahına girmiş, orada kalmış ve Yörüklüğü tutmuştur. Tekrar Ali Rıza Efendi'nin akrabalarına dönelim ve bu akrabaların Mustafa Kemal ve Makbule ile olan ilişkisine kısaca değinelim. Atatürk'ün amcası Kızıl Hafız Mehmet Efendi'nin oğlu Salih ve Atatürk'ün belgelerde yenge diye hitap ettiği Müberra Hanım'ın soyu bugün hala devam etmektedir. Çocuklarından biri olan Necati Erbatur 28 Eylül 1927'de Dolmabahçe'de nişanlanmıştır. Vüsat Erbatur'un kızı Nesrin'in Feridun Söğütlügil ile nikahlarını da Atatürk bizzat 2 Ekim 1937'de Park Otel'de yapmıştır. Atatürk akrabalarının törenine bizzat katılmıştır. Masrafları da kendisi karşılamıştır. Necati Bey'in nişanı gazetelerde şöyle duyurulmuştur. Reisi Cumhur Hazretlerinin amcaları merhum Salih Bey'in oğlu Necati Bey ile eski Gümrük İdaresi Teftiş Heyeti Başkanı merhum Aziz Bey'in kızı Fethiye Semiha Hanımefendi nişan merasimini dün Dolmabahçe Sarayı'nda icra etmişlerdir. Merasimde iki tarafın aileleriyle ahbapları hazır bulunmuşlardır. Saadeti temenni ederiz. Yine Zübeyde Hanım'ın Darüşşafaka'ya yaptığı bağış belgesinde ruhlarını dua okunması için isimlerini geçirdiği kişiler arasında aileden dedeleri, anaları, babaları başta olmak üzere birçok kişinin ismi mevcuttur. Açıklama kısmına bütün belgeleri bırakacağım. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın 6 çocuğu olmuştur. Bunlar Fatma, Ömer, Ahmet, Mustafa, Makbule ve Naciye'dir. Atatürk kardeşleri hakkında şunları söylemiştir. Kardeşlerim arasında en sevdiğim Naciye'ydi. Çocuk yaşının üstünde hisli, duygulu ve öğrenmeye meraklıydı. Ben Harbiye'ye giderken kitaplarımı istemişti. Annemden onu okutmasını istemiştim.
Ne ablam Fatma'yı ne ağabeylerim Ahmet ve Ömer'i hatırlamıyorum. Son ikisi aynı yıl 1883'te ben daha 2 yaşındayken ölmüşler. Naciye annem gibi sarışın, mavi gözlü, duru, beyaz tenli, tipik bir yörük kızıydı. Makbule'ye hiç benzemezdi. Naciye hayatını kaybettiğinde Atatürk babasından sonra ikinci en büyük acıyı yaşamıştır. Yine Atatürk kendine iftira atan Bozkurt yazarına 1933 yılında gazete aracılığıyla kendisinin öz ve öz Türk olduğunu ve Yörük olduğunu bir kere daha haykırmıştır. Birçok tarihçi belgelerle Atatürk'ün Türk ve Yörük olduğunu ispat etmişken neden hala bir takım sözde tarihçiler Atatürk'e iftira atmaktadır? Kim bilir, belki de kendi soylarını gizlemek için.
Ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.